Çimen. Çimen bir dur, nereye gidiyorsun? Gözünü seveyim bir dur ya.
Emir, ne yaşanıyor şu an burada? Ne bu? Kamera şakası mı?
Çimen yemin ederim hiçbir şeyden haberim yoktu. Asıl seni burada görmek benim hayatımın şoku oldu ya. Sen içerideki adama bir şey mi oluyorsun?
Sen şaka mı yapıyorsun ya? Fatih Abdullah Bey'in oğlu. Yani an itibariyle senin üvey kardeşin benim eniştem. Daha açıklayayım mı?
Nasıl bir şey ya?
Sen biliyor muydun bütün bunları?
Yemin ediyorum hayır Çimen bilmiyorum dedim ya, burada öğrendim. Annemin evlenmek istediğinden bile haberim yoktu. Ya her şey o kadar hızlı gelişti ki. Evleneceğim dedi. Elif'i arattı, konuştuk. Kendimi burada buldum işte.
Beni ailenden o kadar uzun süre uzak tuttun ki. Bunun altından bir şey çıkacağını anlamam gerekirdi.
Sevgilim, bak. Yani burada anormal bir tesadüf var. Evet. Ve bizim bunların hiçbiriyle bir alakamız yok. Ya bakma öyle. Ya ne olur bakma öyle. Annem ben bu yaştan sonra yalnız yaşamak istemiyorum diye tutturdu, geldiğimiz sonuç <laughs> bu işte. Hatta ben bozuldum. Son dakikaya kadar gelip gelmeyeceğim bile belli değildi.
Emir, ben senin sevgilinim. İnsan sevgilisine annem evlenecek demez mi?
Ya ben bile kendimi kabul ettiremedim daha. Ben kabul edemedim ki. Yani senden özellikle sakladım, gizledim. Hiçbir şey yok. Yapma. Ne olursun yapma ya. Gel buraya.